on sekiz yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Evet, nere bura? Kardeşimle bir şeyler taşıyor.
Last class.
I know. Some of those bottles I've had for ten years. But we gotta make payroll. Get it out of here.
You heard him. Load it up.
Her işi yapıyoruz baba. Kaçak alkol, kaçak sigara, adam öldürme, adam yaralama.
Boss, I pulled with Salvatore.
You did fine.
Ondan sonra
Galati's got nothing on us now.
polis öldürme, rüşvet.
Bought some time. At least until the money runs out.
Don't go selling off the farm yet, boss.
Ya çık amına koyacağım şimdi seni gibi.
Sanchez, you worked out an angle.
Kontrol lan.
Yeah, and you're gonna love it. We make a few bucks and knock out a couple of Morello's teeth, too.
Okay, what's the rumpus?
Couple of weeks ago, relaxing in the cigar lounge.
Vallahi sen inşallah Paulie Morello bizi sikmez de Frank'i siktiği gibi bizi de sikmez.
Where?
It's just a couple of closets with some mattresses on the floor.
It's a gentleman's club.
Lan baba bu ikisi kardeş mi la?
They got a bar and everything.
İkiz mi?
Anyway, one of the Johnnies crying to the madam about all his troubles.
Çift yumurta ikizi mi? Tek yumurta ikizi mi? Ne yarrağım oldu da belli değil bunlar.
He catches my ear on account of his goofy accent. He's going on and on about how he just landed this huge payday. But the goons he's working for are already twisting his arm, and he's got the busted nose to show for it.
You pick up his tab?
Hell no. But I walked him out of the place, took him to the diner around the corner to sober up. We get to talking. Turns out his name is Gates. He's this hick up from Kentucky.
Moonshiner?
Uh-uh-uh. Better. His pop's got a couple of real distilleries.
Her bölümün başında konuşacağım diye var ya.
Fire around these parts.
Tutamıyorum ağzımı amına koyayım. Konuşuyorum. Şu konuşmaları da kaçırıyorum. Bölümden de bir yarrağım anlamıyorum.
Oh, yeah. I've been working him steady.
Diğer bölüm Frank'i vurmuşlar amına koyayım. Frank ölmüş.
Night, but he's got his entire...
Altta yazı geçmiş. Ben diyorum ki bura kimin cenazesi?
All we gotta do is make it look like a proper heist.
Sıkıntı. Okuyacaksın baba. İnsanlar mal mı?
Ollie.
Koymuşlar alt yazıyı da sen okumuyorsun.
He's got no love for Morello, I'll tell you that. Not like we got a lot of options.
Anladığımız kadarıyla Morello bizim düşmanımız dayıcım.
Be cutting up the last beam pretty soon, boss.
Bir şehre iki mafya babası fazla. Morello'cum.
We need to replace the Canadian.
Yapalım bu düello.
Paulie says
Sen mi bizi sikeceksin? Biz mi seni sikeceğiz? Bir bakalım.
Meet.
Benim patronla sen bir kapış.
Town.
Tommy olarak ne ben, ne Sam, ne Paulie.
You better not be playing grab ass this time.
İşin içine karışmayacağız.
Come with a little bill with you.
Burası er meydanı. Kim kimi sikerse.
Once you have the truck, drive it back here.
Tamam patron. Tamam.
We won't let you down, boss.
Anladık.
Don't make me regret giving you some time out there in this guys, Carlo.
Hayal kırıklığına uğratmayacağız tabi.
You don't have to worry about me.
I know I don't.
Tommy does that for me.
Hiç polisler ölmüyoruz ya amına koyayım. Polisler bizi sikmiyor ya hiç.
I'll take
Vurduğumuzu indiriyoruz ya.
I want to talk to the boys.
Sam and Little Bill said to meet him downtown.
Tabii ki de patron hayal kırıklığına uğramayacak. Bin lan hadi sen de. İbne. Ah ben sade hayatın gözünü seveyim.
Fine.
Babalar başımıza ne geldiyse amına koyayım şu mafya olduk ya.
He's thinking we're frails.
Yani şu tramvaylar, toplu taşımalar neyine yetmiyordu hay pezevenk.
First time Gates pulled in with his trucks, Morello decided to change up the terms.
Gittin para için ona buna peşkeş çektin kendini.
Take back himself on the nose as part of their renegotiation.
Para için adam öldürdün. Para için kaç tane kadını ersiz bıraktın. Kaç tane ocağa batırdın. Kaç tane çocuk babasız kaldı.
He'll go back to his pop and tell a sob story about being robbed at gunpoint.
Yani
He'll convince his old man to get the merchandise.
bir memur olsaydık.
They'll need to find a new out here, and he's got a stand-up guy named Salieri.
Senede iki defa zam.
This plan is some bullshit, Tom.
Yani şimdi bir düşündüm de o da kötü amına koyayım.
Paulie told it to me yesterday, and somehow it's gotten worse.
Ömür boyu çalış.
When you get a lead, you don't just drive him places.
Evde ara alama, arabada alama. Gerçi bizim Türkiye'de öyle amına koyayım. Amerika'da belki farklıdır durum. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim şimdi.
Careful!
Lan amına koyduğumun polisi. Şu taksiciyi içeri al. Yoksa ben mezarlığa alacağım. Dur bakayım kardeşim. Dur. Dur.
Hey, get back in the car! That at, pal.
Korktu lan yazık amına koyayım. Adamın rengi mengi soldu. Tamam gel lan gel, bir şey yapmıyorum. Bin. Bin. Pişlik bizde. Geldiğimiz yeri niye unutuyoruz? Biz de taksiciydik amına koyayım. Yazıktır emekçi bir insana niye silah doğrultuyorsun? Adama bak domala domala kaçıyor amına koyayım ya.
A few moments later.
Stuff.
Ya bu gökdelen mi amına koyduğumun otoparkı çık çık bitmiyor be kardeşim. Allah Allah.
Park up over there.
Sikeceğim şimdi ya. Binin lan şu arabada.
Paulie, good to see you, pal.
Yeah, you too, Gates.
Seni de dostum, seni de, seni de.
Well,
Şu işimizi kazasız belasız çözelim inşallah Gates.
taste and whiskey.
I ain't.
Anlamaz olur muyuz amına koyayım? beş yaşından beri alkol kullanıyoruz. Bira, viski, vodka, rakı, volüm.
Oh, yeah. It's fine. Your first payment.
Oğlum iyi şarap diye bize biricik kakalamasınlar amına koyayım.
And each one's gonna be bigger than the last. We're all gonna be rich, boys.
Well, we are always happy to do business with good folks like Don Salieri. Please, give him my regards.
Sure thing. Now we just gotta conclude this transaction.
Oh!
No, no! It's okay. Oh.
What? I told you we gotta make it look like a proper robbery.
Man, I'm gonna be crooked by the time I'm done with this city.
Ne oldu lan?
Ah, don't worry, pal. With all the dough you're raking in, you're gonna be able to pay for a new one.
Oğlum bunlar nasıl psikopat? Ha, evet.
God damn it!
O ne lan, Rocky Balboa'ya benziyor amına koyayım. Dur bir dakika. Gel lan buraya.
How the hell do they know about this?
Tamam.
Because you always shoot your mouth off.
Bunları silahlarına bakalım babalar. Tamam Thompson. Doldur. Tamam Thompson. Doldur. Dolduracağım mı şu mermiyi? Gates'i kontrol et. Gates'in neresini kontrol edeyim? Ölmüş adam. Ben doktor muyum amına koyayım?
My guys will come for me. No, go, go, go! So long as you guys clear them out up ahead, I'll be safe here with the little guy.
Carlo, in the cab with me. You know you dead. Tommy, check for more of them. This thing ain't over.
Come on, I'll back you up.
Evet. Ne oluyor şimdi dayı? Kamyon eşlik mi edeyim? Oğlum nasıl kamyonu? Koşacağım mı amına koyayım? Neyle eşlik edeceğim? Orospu çocuğu şeye de binmiyor. Arabaya da binmiyor amına koyayım. Ha.
We got more of them!
Geldiler lan. Geldiler baba.
There's no end to these guys. There's no end to these guys.
Dayı sen mi git? Molotof falan var mı lan?
I see him.
Bu ne lan? Tamam abiler. Tamam. Sakin ol. Şuradan canını bir al. Bu ne yapıyor lan burada? Tamam. Başka var mı? Geldi. Vallahi bir tane daha geldi abi. Tamam. Gel. Öz amına koyayım. Oho! Ulan kendi adamlarını yaktı aptallar. Dur lan gitmeyelim, patlar matlar amına koyayım.
Gotta put it out. Look for extinguishers or something. I see
Ay sikeyim şimdi ya. Amına koyayım. Biz neyiz? Mafya mıyız? Doktor muyuz? İtfaiyeci miyiz? Ne bokuz biz amına koyayım ya. Git adamı tedavi et. Git yangını söndür. Git adam öldür. Amına koyacağım şimdi ya.
Over here!
Ne oluyor lan? Amına kodum aptal nereden çıktı lan? Kesin var abiler. Canlar bak bir şey söyleyeyim mi? Burada bir tanesi varsa yukarıda kesinlikle vardır abi. Ya da burada abi. Yok tamam.
That was intense. I still feel flames on my face.
Evet. Su veren itfaiyenin hortumunu sikmişler herhalde. O yüzden bu görev bize düştü babalar. Tamam gelin. Çıkacaklar yine dayı. İyi seyredin bak. Seyredin. Aha geldiler. Gel. Çekil lan bir gözümün önünden. Burada biri var. Oğlum. Bir dakika baba. Bu bunda olacak iş değil. Ne oluyor dayı? Bizim adam. Tamam. Şurada bir tane var. Şurada da var amına koyayım. Aynen. Tamam o gitti. Gel. Neredesin? İbne seni. Ver. Tamam.
Can't believe I lived through that. Follow him.
Bebekler bir şey söyleyebilir miyim abi?
Morello, he'll have guys on the street.
Sıkıntı ne biliyor musunuz? Bak baba şimdi Thompson var ya, amına koyayım yerde de Thompson var. Şimdi bu Thompson'ı niye ben elli mermiye kadar alabiliyorum? Bütün mermileri de alamıyorum. Çok aptalca olmuş. Diğer mafya da böyle değildi abi. Ha, çıkın siz de gideceksiniz gidin amınıza koyacağım şimdi ya.
The wheels and watch my back.
Sure thing.
How the hell did Morello hear about my...
Tamam devam. Babalar tekere mekere her yere sıkacağız amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Teyzeciğim çekin, senlik bir işimiz yok. Yazık yaşlısın maşlısın, E Y T'li misin nesin amına koyayım, gelmişsin burada çatışmanın ortasında koşmaya çalışıyorsun. Tamam baba bu da gitti. Sakin olun babalar. Hoppa hoppa. Tamam. Oy bu ne?
More guys after us!
Gel.
Another motor coming after the booze truck.
Tamam. Önümüzdeler abi. Aşk tayfı. Aha biri gitti. Arabayı kullanan kaldı herhalde sanırım. Ya nereye gidiyorsun amına koyayım? Sen arabayı kullanıyorsun. Sıkamazsın ki. Gerçi biz de arabayı kullanıyoruz ama sıkıyoruz amına koyayım. Belki o da sıkıyordur.
Going through the Hooverville!
Oha.
So I guess we are too.
Tamam. Tamam. Oh. Oğlum nereye gidiyorsun amına koyayım ya?
I think we lost them all.
Thank Christ for that. Let's head home, see what we got.
We got the booze.
Gidelim bir bakalım.
No, it didn't go to plan, but
We got the booze.
Patrona şöyle bir sükse yapalım. Patron hallettik diyelim.
Me.
Ya dur baba, sen de duracaksan bir dur artık amına koyayım ya. Patron. Bütün işleri ben hallettim. Adamları ben vurdum. Muslukları ben açtım. Suyu ben söndürdüm. Ateşi. Suyu ne sensin ne suyu amına koyayım.
All his boys caught?
Ateşi ben söndürdüm.
Yeah, boss. We took care of it.
What about the kid from Kentucky?
Well, he took a slug to the shoulder, but uh, he's a tough blocker. He and his crew dusted out as soon as we bumped off Morello's hatchet men.
Getting shot will give Gates and his pop another reason to ice Morello out of the whiskey business.
Well, let's see if this hooch was worth all the trouble.
Çek bakalım patron. Çek. Oh yarasın.
Excellent. I'll work out the details with Papa Gates. But once we're running this Kentucky Brown, we'll be back in brass buttons. Good work, son. I'm proud of you. I'm proud of all of you. Saludo!
Salute!
Şerefe. Intermezzo.
Sounds like Salieri was getting ready to make his move.
Working up to it, maybe. But then, Prohibition ended, and the bootlegging business got knocked on its ass.
Lan.
All that fighting over booze meant next to nothing. It took us a few years to recover. But when we did bounce back,
Oğlum bu bölümün hikayenin başındaki ajan mı dedektif mi ne yarrağım değil mi lan bu?
moonshine and Canadian whiskey and invested into new records. Some of them construction, restaurant.
Aynen şimdi anladım. Geçmişe doğru gittik tekrar.
And we branched out into everything except peddling dope. By thirty-five, things were looking up. We had good money rolling in on the regular.
Kesinlikle haklı abi ya. Kumar, uyuşturucu tamam tam mafya işi de.
For the dime.
Şarap nedir amına koyayım ya?
A few records.
Bu kadar mı düştün be kardeşim?
Wasn't exactly happy, but
Morello yapıyor lan. O Morello'nun vizyonsuzluğu. Bizim ne işimiz var babacım şarapla, birayla falan lan.
yeah, that was it.
Allah Allah.
And Salieri, he finally starts talking about getting out of Morello's shadow. Maybe buying our own cops, our own politicians.
Utanmasak amına koyayım. Yakında Migros yemek getir. Trendyol Go.
That's interesting.
Ondan sonra yemek sepeti yanında. Aklındaysa kapında.
Salieri was sourcing highballs before.
Buralardan bir işletme alıp herhalde amına koyayım.
Maybe.
İnsanlara sunacağız. Bu nedir lan?
Well, a few years back, I busted
Şarap işi nedir be kardeşim? Mafya babasısın sen.
minor. Once in the box, he started confessing to all sorts of misbehaving, trying to get a deal. But he copped to taking kickbacks from Morello and your man Salieri. Playing them off one another, trying to goose the take. But once Morello found out, he threatened to bury the judge's kids on the beach, still breathing, of course.
Christ. That was the missing piece.
How's that?
Morello was always winding us up, but he never did anything that might start an war.
Aynen.
Learning Salieri was building his own bench must have finally tipped his scales, because in thirty-five, he hit us with both barrels.
Afiyet olsun.
Face and pasted it on his face.
Hey, Tommy.
Oh, hey, boss, what's going on?
I'm glad you're here.
There you go, boss.
I'm going to Pepe's for lunch, but Carlo called in sick. You up for a drive?
Sure, boss.
Bravo.
Biz götürürüz patron. Eski mesleğimiz biliyorsun taksicilik. En iyi biz süreriz. Kazasız belasız.
Uh, you know how it is. Things are...
Işıklara çarpmadan, yayalara ezmeden, lambalara vurmadan en iyi biz götürürüz seni. Bin. Bin. Dur patron. Dur dur patron tamam dur. Ya sakin ol. Kapısını açacaktım adamın da amına koyayım. Kendi binecek. İşte baba oğul gibiyiz. Öyle hani mafya çalışan değil de baba oğul.
So how's business, Tom?
Hey, you know how it is.
Nasıl gitsin be patron? Aynı.
I know the business.
Adam vuruyoruz. Şarap kaçırıyoruz.
What happened?
Dur bir dakika.
I know that a capo needs to back to his another guy getting in the way.
İşte arada eroin. Arada kokain. Yakında kokina çiçeği işine de gireriz.
I guess we're mixing with
Yani senden beklenir amına koyayım. Bu ne vizyonsuzluk be patron. Şarapçı nedir be kardeşim?
we got on the pad. Anything's better than those shipped before the twenty-first went through.
Şarap satarak ülkeye
Ah, started now.
sahip olamayız. Güzel patronum benim.
Got plans.
Lan sen de duruyor mu gidiyor mu belli değil bak.
Slice.
Glad to hear it.
Patronumun yanında vurdurtacaksın kendini. Pepe biz geldik. Şu benim patronun bir karnını bir doyur. Baboli.
I have been looking forward to this all week. Wait till you taste the cassata, Tommy. Oh.
O ne lan?
Oh, more wine. More wine here, please.
Sassata ne?
You're going to love this wine. It's a... Don Salieri! Welcome, my friend. Welcome. <laughs> Yes.
Good to see you, Pepe.
Hey, come. Our guest has arrived, eh?
Misafir hem de ağır misafir.
My mother, she would be so honored if you tried her caponata.
Eccellente. Bravo, bravo.
Molto bene. Oh, uh, let me get you a chair for you, huh?
Hapşıracağım, burnum burnum kaşınıyor ya.
See, please. <laughs> Yeah, yeah. And to drink, a Chianti. I've been saving this just for you.
Getir.
Yeah, bene, bene, bene.
Huh? Uh, enjoy, huh?
Babamızın patronumuzun yanında işimiz biz. Yıkıl Pepe. Çekil gözüm görmesin seni.
I'm glad you're off the roof, Tom.
Bizi denedi. Büyük ihtimal patron önceden dedi ki Pepe'ye, bizimkine dedi bir şarap koy bakayım içecek mi? Yer miyiz lan biz bunları?
Told you.
Patron.
I put her up to Drunkards get sloppy, Tom. I didn't want you to make a mistake we couldn't live with.
Burnum nasıl tıkalı lan baba? Aşkolarım var ya bak, yatmadım uyumadım sizlere video çekiyorum. Canlarım ciğerlerim benim. Yerim sizi.
Ah, Pepe, the meal is a masterpiece as always.
<laughs> Molto grazie, Don Salieri. Praise from such a gourmet as you, it filled me with joy.
Now, you wouldn't call me a gourmet if you knew what I had for supper.
Hadi buyur. Evet. Oo. Oo. Silah var. Kesin kesin Morello'nun adamları babalar bunlar. Bak ben söyleyeyim, kesin bunlar Morello'nun adamları babalar.
What the hell? Morello!
Aynen Morello baba.
At least let me finish my wine.
Hey, Salieri! Come out of there and we'll make this...
Gelin siz gelin. Patronu burada tek mi buldunuz amına koyayım? Benden haberiniz yok herhalde.
Smoke 'em out, Joe.
Tohumun namı size ulaşmadı. Vay amına koydum çocuğu, bomba attı lan. Lan onu sikeyim. Lan amına koydum çocukları. IŞİD misiniz, mafya mısınız, ne boksunuz lan? Dükkanı tarayıp sonra bomba atmak nedir be kardeşim?
We aren't going out the front door. Can you move?
Not fast enough. We're gonna ambush these boys.
Aa buyur.
Keep them entertained while you slip out the back and circle around.
You sure, boss?
Blow them all down, Tommy. Not one of them goes home tonight.
Okay, boss. Be careful.
Tom.
Be careful. Okay boss. Ne dedi orada, onu yine yakalayamadım amına. Çekil. Tamam. Bu bir.
Take them all out.
Yok öyle bir şey. İn aşağı. O Thompson'ı da ver bana. Neredesiniz lan? Da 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 da. Da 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 da. Abiler hapşırıyorum abiler. Bir yandan çatışıyorum. Aa, bir yandan hapşırıyorum. Tamam evet. Bir dakika dur hayvan oğlu hayvan bir dur. Abi çok kötü denk geldi. Hapşırık tuttu ya babalar. Çıkar kafayı bebeğim. Da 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 da. Öyle mi? Da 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 da. Devam, devam, devam abi, devam. Da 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 da.
Gel. Bana ha benim patronumun. Ay yavrum vay lan.
Don Salieri!
Patron!
Boss! It's clear!
Oh, look at the balls on this kid. You really saved my ass, Tom.
We gotta go, boss. The cops will be here soon.
I need a minute to catch my breath.
Patron soluklanmanın zamanı değil amına koyayım ya. Polis gelecek şimdi.
Back to the bar.
No, not the bar. We're going to see Carlo. That son of a bitch knew where I was going today, and he calls in sick.
He set you up.
<sighs> To us, Tom, you could have ended up just as dead.
Yeah, I know, boss.
Carlo's shacked up with some dame in Holbrook. Let's go see what he has to say about all this.
Vay amına kodumun Carlos seni vay. Patrona bak, bizi de galeyana getirmeye çalışıyor. Sen de diyor ölebilirdin diyor.
Got me pissed.
Sure.
Patron beni sınama.
Can't believe these bastards had the brass.
Ben böyle basit oyunların adamı değilim. Beni gaza getirme. Ben zaten senin emir erinim amına koyayım.
Had to be Carlo, didn't it? His right when we started out.
Polis yavaş amına koyayım lan. Çatışma var arkada. Silah sesleri vardı abi. Yetişin oraya. Yetişin.
I wept at his funeral. At his sons, I'll be laughing loud.
Memleketin polisine, memuruna güveniyoruz. Amirine güveniyoruz. Yetişin abi. Restoranı bombaladılar.
Know what? I'm glad.
Hoppali. Hoppali.
Like a moron.
Lan patron canını kurtardık. Öyle bir arabaya çarptık diye lam küm etme. Sikerim belanı bak ha. Amına kodumun buna. Teke tez bak arabada. Sen ve ben tekiz amına koyayım. Vallahi boğazına çöküveririm seni. Hayırdır lan? Bir arabayı direğe çarptık diye. Aptal maptal.
Know what?
Senin canını kurtardık lan biz.
I'm glad this happened. I get to rat, and we finally go to the mountains with Carlo.
Yavşak. Sakin, sakin, sakin.
Today's the day the dam breaks.
Sure feels like it.
Evet. İn dayı. Lan in işte amına koyacağım şimdi. Patron nereye gidiyoruz? Aç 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 aç.
Boss, why don't you let me go first, huh? Carlo might be waiting for us.
No, Tom, my face is going to be the first and last thing this bastard sees.
Hadi buyur. İş üstünde Carlo amına koy.
Goddamn dirty grift.
Gel bakalım.
You better than...
Sen çok siktin, bir de sikil. Biraz da sikil bakalım. Ha ha. Ha. Evet, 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 evet. Evet. Çok iyi abi. Patron sen nasıl bir taşaksın? Çıkar.
Just a little. Let me catch my breath.
Ver ağzıma. Estağfurullah. Oha!
He's fast for a big guy.
Don't let him get away!
Ya neyi açıklayacaksın amına koyayım? Köstebeklik yapıyorsun. Biz de emir kuluyuz. Oğlum bu nasıl gidiyor lan öyle?
I can explain everything.
Ya Thomas hızlı koşamıyorum be birader. Bu ne ya?
I had to do it. I had to. They made me do it, Tommy. Please, I can explain.
There's only so many rules in the
Ya bir insan götünden vurulurken ölür mü amına koyayım ya? Ne saçma sapan bir şeydir lan bu.
I'm not sure.
Amına kodum çocuğu. Namussuz pezevenk. Hep ihanet baba, hep ihanet. Hep ihanet. Tamam patron yeter amına koyayım lan.
Now we're sure.
Evet. Cesedine de tükürdüğümüze göre.
Maalesef süremiz doldu.
Hoca efendi başladığın cümleyi bitirsene burada ya. Dıt dıt girince sustun hocam.
Maalesef prosedür böyle. Bitince bitiyor işte, değil mi?
Yani öğrenmek için bir sonra bir daha mı geleceğim hocam?
Evet.